2023 model Ford Transit karavan haline getirmiş aracımızın tüm gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Aracımız bu şekilde. Karavanı da göstereyim size hatta. Şöyle gayet güzel olmuş aracımız. Müşterimiz bu şekilde seyahat ediyor. Bu aracımıza orijinal şekilde cruise kontrol ve limitör montaj ve aktivasyonu yaptık arkadaşlar. Tuşlarımızı değiştirip aktivasyonunu yaptık. Şöyle testini yapacağım. Şuradan cruise'a basalım mesela. Şurada cruise'u görüyorsunuz göstergenin ortasında altta. Limitörü de basalım aynı şekilde. Limit de gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Ayrıca aracımıza sis farı montaj ve aktivasyon da yaptık orijinal şekilde. Sis farı anahtarına kadar değiştirdik arkadaşlar. Buradan kontrol edebiliyoruz şöyle. Şu an açtım, solda görüyorsunuz. Kapattım. Viraj aydınlatması, sinyal sis kombinasyonu orijinal şekilde çalışır. Ve bu araçta açılabilecek tüm gizli özellikleri de açtık arkadaşlar. Bu araçta açılabilecek gizli özelliklerin detaylarına ekteki broşürden, uygulamalarına da sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. 2023 model Ford Transit karavan haline getirmiş aracımızın tüm gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Hız sabitleme uygulaması yaptık orijinal şekilde. Ayrıca orijinal şekilde sis farı montaj ve aktivasyonu da yaptık. Testini yapacağız. Direksiyonu sola çevir abim. Sağa çevirelim. Topla. Sol sinyal ver. Sağ sinyal ver. Kapat. Geriye tak. Çıkar geriden. Sislerimiz de orijinal şekilde çalışıyor. Viraj aydınlatma, sinyal sis kombinasyonu ve geri viteste çevre aydınlatması şeklinde. Ayrıca sislerimizin ampulleri ve kasaların ampullerini de beyaz yaptık. Ve aracımızda bulunan tüm gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Aracımız karavan haline getirmiş arkadaşlar. Gayet güzel olmuş. Müşterimize hayırlı olsun. Bu araçta açılabilecek gizli özelliklerin detaylarına ekteki broşürden, uygulamaların sayfamızdan bakabilirsiniz. 2023 model Ford Transit kapalı kasa panel van yapılmış aracımıza orijinal şekilde sis montajı yapacağız arkadaşlar. Aracımızda sisle alakalı hiçbir şey yok. Çerçeveler ve sis yerleri boş gördüğünüz üzere. Orijinal şekilde montajını yapıp tesisatını çektikten sonra aktivasyonu yapacağız. İşlem bittikten sonra yine size video çekip atacağım bakalım. Çift kidemede kornamız.